Hazırsan Cane Corso Ecel'in evine baskına gidelim. Bakalım korsana niye böyle yapmış? Hep birlikte öğrenelim. Değil mi Bizon? Hazır mısın benim aslan kardeşim? Hazırım abicim, hazırım. Gidelim de şu hayvana gününü gösterelim. Sana gününü göstereceğim Ecel. Sana gününü göstereceğim. Sen Bizon'un yeğeni korsana saldırmak ne demekmiş? Bugün bedelini öğreneceksin. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizinle beraber Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Baron arkadaşlar korsana yardım etmişti. Arkadaşlar ve orada Pitbull Baron ona Ecel'in yaptığını söylemişti. Gerçekten de doğru söylemişti. Çünkü Baron bir polis, onu bu biliyor. Arkadaşlar bugün gidecekler, Ecel'in evine baskın verecekler. Ve arkadaşlar maalesef ki kötü bir son bizi bekleyecek olacak. Arkadaşlar bakalım neler olacak. Ben zaten başlığa koymuşum. Onların dayak yiyeceği başlıkta koyulmuş. Arkadaşlar bakalım Ecel bunlara ne yapacak? Neler olacak? Haydi izleyip görelim. Bizon geldik. Of, nefes nefese kaldım koşa koşa. Bizon şu dağın tepesinde kalıyormuş. Korsanı buradan atmış. Hadi çıkalım da şu atlara bak, şu hayvana gününü gösterelim. Gel Bizon. Gel. Of. Oğlum şuraya da çıkmak var ya. Of. Bizon birazcık soluklanalım. Ya da yok, soluklanmayalım, çıkalım. Sen biliyor musun? Burada bir Doberman dövmüştün Chico. Beni esir tutan. Gel Bizon gel. Geldik neredeyse kardeşim, gel. Şuradan çıkalım da düşmeyelim değil mi? Gel Bizon gel. Ah! Ecel de burada. Ecel! Merhaba lan. Ne yapıyorsun? Ah, ne güzel bir gün böyle. Sesli ve kaotik. Tıpkı benim sevdiğim gibi. Ah! Sizin burada ne işiniz var lan? Baron ve Bizon. Sizin burada ne işiniz var? Söyleyin. Artistlik yapma lan. Şuradan sana bir ısırık atarım Ecel. Aşağı düşersin ha.
Senden intikam almaya geldik lan. Korsanı niye öyle yaptın? Senin korsanla ne derdin var? Onu söyle. Söyle, öleceksin. Benim korsanla derdim. Siz onu niye besliyorsunuz ha? Ben derdim aslında korsanla çok çok çoktan var. Daha önceden var bende onda. Doğru, ben unutmuş olabilirsiniz ama ben cellatın abisiyim. Abisi. Korsan da sizin çocuğunuz olduğuna göre ben artık sizin tüm ailenizi bitireceğim. Korsanı o yüzden aşağı attım. Ne? Yoksa korsan öldü mü? Abicim gel biz bununla korsanın öldüğünü söyleyelim. Birazcık vicdan azabı çeksin. Evet lan, öldü korsan. Hem de senin yüzünden. Korsan senin yüzünden öldü lan. Senin. Ya demek korsan öldü ha. Baron doğru mu söylüyor? Evet lan, doğru söylüyor. Senin yüzünden korsan öldü. Senin yüzünden. Senin yüzünden korsanı kaybettik. Gel şimdi. Gel ve seni bir gerçek ecelle, gerçek bir ecelle tanıştıralım da gör. Madem öyle gelin bakayım. Alayınızı şurada bir yiyeyim de siz görün ecelin ne kadar güçlü olduğunu. Gelin de gerçek ecelle tanışın. Gel bakayım. Gel. Hıa, gel de gerçek ecelle tanış baron. Gerçek ecelle tanış. Gerçek ecelle. Aa, geldim abicim. Geldim. Lan sen kimsin de benim en sevdiğim abime pati uzatacaksın lan. Ha, benim en sevdiğim abim Baron'a kimse patisini süremez lan. Sen kimsin de benim abime zarar veriyorsun. Kalk abicim kalk. Kalktım Bizon, kalktım. Yalnız hayvan çok güçlü. Devrilmiyor. Gerçekten isminin hakkını veren bu köpek. Gerçekten ecel. Devrilmiyor. Evet abicim. Ama biz bunu parçalayacağız. Özür dilerim abicim, seni ısırıyorum. Ama biz bunu parçalayacağız. Yok edeceğiz abi. Siz yalnızca kendinizi yok edeceksiniz. Siz yalnızca kendinizi yok edeceksiniz çocuklar. Kendinizi. Gel Bizon, seni bir dağdan aşağı atayım da gör gününü. Aa, aşağı düşüyorum. Abicim yardım et. Beni aşağı yuvarlıyor. Aa, abicim yardım. Beni aşağı yuvarlıyor. Yardım. Ne? Sen aşağı mı yuvarlıyor? Geldim. Geldim. Geldim kardeşim. Buna engel olacağım. Gel lan. Buna engel olacağım.
Onu buza çekeceğim. Bizon kalk. Kalk arkasında saldır. Öyle bir şey yapması mümkün değil. Çünkü izin vermeyeceğim. Bizon bana artistlik yaptın demek ha. Demek bana engel oldunuz lan. Bana engel. Gelin bakayım. Gel bakayım gel. Oo Baron. Baron dayanıklıymışsın. Ama sandığım kadar da dayanıklı değilmişsin Baron. Kalk lan. Polismişsin kalk. Ben bir polisim lan. Oyun azlikleri oluyor arkadaşlar, takılmayın. Ben bir polisim lan. Ben bir polisim. Ve sen katilsin. Katil. Seni var ya burada yok edeceğiz lan. Yok. Sen kimsin de benim kardeşim Bizon'a zarar veriyorsun. Benim kardeşime zarar verecek köpeği yaşatmam lan. Yaşatmam. Aynı zamanda ben de seni yaşatmam. Ne oldu lan? Kalk bakayım. Baron. Ne oldu? Bu kadar mıydı lan? Bu kadar mıydı dayanıklılığınız? Ha. Arenalar Fatih'iydim Bizon. Ne oldu? Artistlik yapma lan. Artistlik yapma. Ben sana hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Ben sana hiçbir şey yapmadım. Ben sadece cellat bölüm dövüşü yaptım. Hem ayrıca onu ben öldürmedim. Savaşta aldığı yaralardan öldü o. Aldığı yaralardan. Hepsi yalan, hepsi yalan. Sus lan, sus. Seni bu sefer öldüreceğim Bizon. Bu sefer başladığım işi bitireceğim. Başladığım işi bitireceğim. Dur, dinle. Dinle beni. Yapma. Ben sana ayağa kalkmama izin ver. Sana her şeyi açıklayacağım. Sonrasında abim ve beni affedeceksin. Sonrasında. Dur açıkla bakayım. Kalk, kalk açıkla. Eğer yanlış açıklarsan Bizon, ikinizi de burada öldürürüm. Tamam, anlaşıldı. Gel, gel Ecel. Abi, bize ne yapıyorsun? Bize ne yapıyorsun? Sen sakin ol abicim. Ecel'le konuşmayı deneyeceğim. Ecel, bak önce o bizim evimize baskın verdi. Senin kardeşin olacak cellat it evimize baskın verdi. Ve o Labrador Oscar'ı ve babamı, korsanı hepsini dövdü. Korsan da geldi bana durum aktardı.
Labrador, onlar Labrador Oscar'la ilgilenirken o da kaçtı. Bana haber vermeye başladı. Bana haber verdi. Gel buraya, nereye gidiyorsun? Bana haber verdi. Ecel gel artık, yeter. Bana haber verdi. Ve ben en sonrasında Bella ile balayındaydım. Eşimle balayındaydım. Yavrumuz, hepimiz balayındaydık. Ve biz balayından geri döndüm ve cellatla konuşmayı denedim. Cellatsa babam ve Oscar amcayı saldırdı. Daha doğrusu saldırmadı. Onu öldürecekti ki ben girdim araya. Sonra onunla bir dövüştüm. Cellat'ı dövdüm. Sonrasında onu öldürecektim ki babamın hatırına ve Oscar amcanın hatırına onu öldürmedim. Oysa gitti spor yaptı ve güçlendiğini sandı. Sonra evimize baskın verdi tekrardan. Hepimizi dövdü. Hepimizi. Ve sonrasında bıraktı gitti bizi. Neredeyse beni öldürecekti ki. Yavru pitbull korsan beni kurtardı. Onunla konuştu. Neyse ki onu ikna etti. Sonra ben gittim Labrador Oscar'dan eğitim gördüm. Ve onun öğrencisi Boxer. Boxer Rufus'tan. Onun sayesinde onunla tekrardan kapıştım. Onu yendim. Sonrasında ise senin yeğenin olacak. Senin yeğenin olacak. Cellat Junior, daha doğrusu siyah melek geldi. Ona engel oldu. Ben de yavrunun hatırı için kardeşini öldürmedim. Ben sonrasında gittiğim zaman dövüşte aldığı yaralardan öldü. O yüzden o öldü. Yani boşuna beni suçlama. Benim bir suçum yok. 5 saattir burada konuşmayı deneme. Ben zaten sana inanmıyorum. İnanmıyorum. Gel böyle. Şimdi ben sana anlatayım olayları. Bak, benim anlattığım olaylar daha farklı. Sen bilerekten gittin Labrador Oscar'dan eğitim aldın. Çünkü benim kardeşimi öldürmek istiyordun. Öyle değil mi lan? Hayır, saçma sapan konuşma. Ben asla karıncayı bile incitmem. Ben asla hiçbirine zarar vermem. O benimle ölüm dövüş yapmaya teklif etti. O beni orada öldüreceğini söylemeseydi ben onunla ölüm dövüş yapmazdım. O söyledi ki Arena gel benim kaldığım yere. Ünvanı sana söyleyeceğim. Gel benimle orada ölüm dövüşü yapalım dedi. Ben de öldürmem gerekiyordu. Benim burada ne suçum var? Ne suçum? Söyle, söyle. Sen onlar niye ölüm dövüş yapmak istedin? Ha, niye? O seni öldürmeyecekti. Cellat da doğru. O da hiçbirine zarar vermezdi. Labrador Oscar'a orada söylendi. Biliyorum. O kas yaparken benimle de geldi şurada görüştü. Ve bana dedi ki ben Oscar'a söyledim. Gerçekten benim gibi Pis biri olmaya başla dedim. Kötü biri ol dedim. Oysa bana hayır dedi ve bana saldırdı. Ben o yüzden onları öldürmek istedim dedi. O benimle böyle konuşmuştu. Yalan mı ha? Yalan mı onun dedikleri? Evet yalan. Gerçekten yalan bak. Gerçekten. Lütfen. Ecel, bana inanman lazım. Bana inanman. Lütfen bak. Benim burada bir suçum yok. Senin burada suçun var. Senin burada suçun var Bizon. Var. Sen kimsin de yalan söylüyorsun? Kimsin? Kim olduğunu sanıyorsun lan? Kim? Aa! Tamam. Dövme lütfen. Lütfen. Seni öldüreceğim. Videonun sonuna geldik. Bunları bir güzel dövdüm. Benim evime baskın vereceklerini sandılar. Beni dövebileceklerini sandılar. Bizonsa durdu şurada salakça bana bir şey anlattı. Şimdi onları öldüreceğim. Kimse onları benim patimden kurtaramaz. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugünlerin gördüğünüz gibi Pitbull'un hayatında Pitbull Bizon ve abisi siyah Pitbull Baron Cane Corso Ecel'in evine baskın verdiler ve orada dövüştüler. Onu yenemediler. Hayvan bayağı bir güçlüydü. Dayak yediler. Sonrasında onlarla konuşmayı denedi Bizon. Sonrasında yine de Ecel onlara inanmayıp yine onu dövdü. Arkadaşlar şimdi onları öldürecek. Ne diyorsunuz? Bunu kim kurtarsın? Bunu ne Labrador Oscar'ın ne Escobar'ın hiçbirinin gücü yetmez. Oscar'ın bile gücü yetmez. Bakalım bunları gelen bölümde kim kurtaracak? Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.